Yeni gelenler hoş geldiniz. <clears throat> Aynen. Dünyada birinciyiz. Subway Surf'ta. Dünya birinciliği var. Tabii ki de. Aynen. Dünya birinciliği bizde. Aynen, dünyada birinciyiz. Doğru. Tabii ki de. Geçen sene olduk ya dünya şampiyonu. Bayağı oldu ya. Dünya şampiyonu olalım. Tabii. Madalya falan var. Bir sürü. Bir sürü madalya var ya. Tabii. Paraları toplayalım hemen. Altınları toplayalım. Bayağı altın var ha. Acayip altın var. Aleykümselam. Ömür hoş geldin. Çarpacağız lan. Az daha çarpıyordum ha. Sıkıntı yok, çarpmadık. Devam. Sıkıntı yok chat. Dur dur. Lan çarpıyordum ha. Tam çarpıyordum ha.
Tek misin derken? Nasıl yani tek misin? Az daha çarpıyordum ha. Sıkıntı yok. Geçtik burayı da. <clears throat> 10 kişi var yayında ya. Gelirler birazdan. Yeni açtım yayını daha. Yeni açtım, sen geldin. Birazdan yayın çoğalır. Bir mi yazıyor? 10 kişi var ya. Lan nasıl çarpıyoruz lan? 7 kişi var şu an. Chat bir like'larımızı atalım ya. Like'larımızı atalım. Ha. Neyse bir tane anahtar kullanak. Baktadır ya. Yeni açtım lan yayını. Gelmeleri lazım ya. Sen nereden geldin? Yayından mı geldin direkt? Bak şu an çıktı herkes. İki kişi kaldı. Senin yayın direkt karşına mı çıktı yayın? Yoksa benim videoyu görüp mü geldin? Yayın direkt karşına mı çıktı? Ha, tamam. Nasıl olacak ya? Allah Allah. Gelen giden yok. Aha bir kişi daha geldi. Ya ben öylesine bir deneme açtım bakayım. Ne olacak? Gelecekler mi gelmeyecekler mi? Kaç kişi gelecek diye bir yayın açayım dedim. <clears throat> Deneme yayını açtık ya. Ama çoğalır herhalde ya yayın. Çoğalması lazım. Bence. Ne demek bizim yayın çoğalmaz ya?
Ankara sen. Aha 7 kişi oldu lan yine. Hadi bakayım. Chat bir like'larımızı atalım. Yine 5 kişi oldu ya. Çoğalmıyor lan. Bekleyelim bakayım ne olacak. Dur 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 dur. Yayının kalitesi nasıl? Yayın kaliteli mi şu an? Ömür. Allah. Ben de bayağı iyi. Güzel. Gelen giden yok ya. Acayip bir durum yani. Gerçekten. Niye böyle bir şey oldu anlamış değilim yani şu an. Vay be. O zaman güzel. Videolar izlenmiyor benim fazla ya. Anlamadım gitti. Bu aralar bir şeyler oldu videolara. Aha 5 kişi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like'larımızı atalım chat. Aynen dünya birinciliğimiz var. Sıkıntı yok. Dünyada birinciyiz. Ne desek durmuyorlar onlar. Aynen doğru diyorsun. Gelen giden yok ya. 5 kişi var. Normalde çok kişi geliyordu ya.
Gelmeyecekler mi acaba? 10 dakika oldu. Gelen giden yok hala. Aha bir kişi de geldi. Like'larımızı atalım chat. Şu an like atan herkesin ismini okuyacağım. Tamam, kim like atarsa ismini okuyorum. Like atan herkesin ismini okuyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atan herkesin ismini okuyoruz. Altınları toplamaya gerek yok ya. Tamam, like'larınızı atın, isimlerinizi okuyayım. Kim like atarsa ismini okuyorum şu an. Hemen like'ını atanın ismini okuruz. Aleykümselam. Like attın mı Efe? Tamamdır. Efe okudum senin ismini. Abi ben attım. Ömür okudum zaten seni ya, sıkıntı yok.
Lan yine çarptık ya. Nasıl çarpıyoruz ya? Öyle bir şey var mı abi? Türkiye Cumhuriyeti'nde. <clears throat> Like'larımızı atalım. Yeni gelenler. Like'larımızı atalım. Niye izlenmiyor ya video? Yayın bayağı düşük ha. Efe sen nereden geldin? Karşına mı çıktı direkt? Efe senin direkt karşına mı çıktı yoksa videodan mı geldin yayına? Yani direkt karşına çıktı ha. Anladım. Allah Allah. Keşfete düşmüyoruz ya. Niye böyle bir şey oldu? Chat, like atanların isimlerini okuyacağım bak. Şu an kim like atarsa ismini okurum. Lan yine çarptık ya. Hadi like atarsanız duvara çarpacağım. Like atarsanız duvara çarpıyorum hemen. Like gelirse duvara çarpacağım. Like gelirse duvara çarpıyoruz. Ankara. Sen nerelisin Efe? Allah Allah. Öyle bir şey yok ya. İzlenmiyor ya. Ne yapacağız? İzlenmiyor, izlenmiyor. Ne yapsak acaba? Chat yayını bir kapatayım, bekleyin ya.